Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz baykuş tasarımlı beşli saksı seti, toplam 30 lira. Porselen sufle kabı, tanesi 8 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim her birinize. Kafes şekilli hamur kesici, 12 lira. Üçlü desenli tava seti, toplam 65 lira fiyatı. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Porselen altılı kahve fincan takımı, toplam 40 lira fiyatı. 12 adet büyük boy erzak saklama kabı seti, toplam 39 lira. Alarmlı çalar saat, 170 lira. Üçlü saksıda otantik serisi kokulu, 46 lira. Doğal ağaçtan yapılmış, çift küreli aydınlatmalı lambader, 110 lira. 7 parça granit tencere seti, toplam 260 lira. Granit pankek tava, 26 santim boyutunda, 40 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Gümüş renkli zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Elektrikli şişli ve kapaklı ızgara, 70 lira. Beşli kadın gri patik çorap seti, toplam 10 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 28 lira. Hamur porsiyonlayıcı, 15 lira. Su geçirmez tasarımlı Bluetooth hoparlör, 215 lira fiyatı. Yuvarlak ekmek sepeti, 15 lira. Akıllı saat, 160 lira. Pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 65 lira. Mutfak servis arabası, 115 lira. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira fiyatı. Standlı 12 adet baharat seti, 55 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Tavuk tasarımlı yumurta sepeti, 40 lira. İkili ahşap standlı yağlık seti, 20 lira. El rondosu, 26 lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 70 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 45 lira.
Granit sosluk, 14 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Şeffaf kapaklı sürahi, 15 lira. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 95 lira. Cam pırlanta tava, 22 santim boyutunda, 25 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 20 lira fiyatı. Dijital baskılı, kaymaz tabanlı mutfak halısı, 45 lira. Bakliyat kovası, tanesi 20 lira. Fincan ve kupa bardak askılı, 25 lira. 7'li dondurmalık kase takımı, toplam 28 lira. Cam sprey yağdanlık, 19 lira. Musluklu cam şerbetlik, 4 litre kapasiteli, 35 lira. Sepetli oyuncak dolabı, 75 lira fiyatı. Şafır orta boy çaydanlık takımı, arkadaşlar mutlaka boyutlarına dikkat edin, aksi halde büyük bir aileyseniz, ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, 80 lira fiyatı. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili, 470 lira. 2 katlı kurabiyelik, 32 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira fiyatı. Elektrikli, ayarlanabilir çiftli ocak, 160 lira. Uyku bandı, 7 lira. Touch Ultra granit basık tencere, 30 santim boyutunda, 65 lira. Üçlü çeyizlik, Fransız dantelli klozet takımı, toplam 45 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile çift kişilik pike takımı, 45 lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 15 lira. Altı bölmeli kurabiye kalıbı, 11 lira 45 kuruş. Ocak üstü granit tost makinesi, 50 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Kitap şeklinde gizli kasa, 40 lira. Anne ve bebek bakım sırt çantası, 35 lira fiyatı. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 70 lira. Dikdörtgen havuz, 4 ile 6 kişilik kapasiteli, 170 lira fiyatı. Desenli kare tabak, tanesi 6 lira. Pedallı çöp kovası, 22 litre kapasiteli, 33,5 lira. Organizer şık takı kutusu, 20 lira fiyatı. Yoğurt yapma makinesi, 399 lira. Altılı tatlı bıçak seti, toplam 40 lira. Sinbo el mikseri, 2 yıl garantili, 80 lira. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. 6 parça standlı bıçak seti, toplam 28 lira fiyatı. Et dövme demiri, 27 lira.
Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 45 lira. Arzum epilasyon cihazı, 2 yıl garantili, 119 lira. Narenciye sıkacağı, tanesi 6 lira. Dörtlü nakışlı ve pamuklu renkli mutfak bezi, toplam 20 lira. Ahşap hamur açma masası, 30 lira fiyatı. Raflı bez dolap, arkadaşlar içerisinde 11 adet raf bulunmakta, 80 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 60 lira fiyatı. Dolap içi çöp kovası, 11 litre kapasiteli, 35 lira. Kitap arası okuma ışığı, 15 lira. Sıvı yağ pompası, 6 lira 45 kuruş. Hazneli rende, 12 lira. Şarjlı tıraş makinesi, 20 lira fiyatı. Aynalı banyo dolabı, 116 lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, 25 lira. 1000 parça puzzle, 18 lira fiyatı. Ahşap bambu havan, 20 lira. Karpuz ve kavun dilimleyici, 15 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 30 lira fiyatı. Farklı renklerde altılı pasta tabak seti, toplam 40 lira. 5 adet boncuklu silikon yastık, toplam 60 lira fiyatı. Pratik toz alma fırçası, tanesi 7 lira. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, 20 lira fiyatı. Yuvarlak fırın tepsisi, 34 santim çapında, 19 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, 20 lira fiyatı. Bambum tuzluk ve biberlik, ikisi toplam 20 lira. Şafır ikili düdüklü tencere seti, arkadaşlar içerisinde 7 litre ve 4,5 litre kapasiteli, 2 tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam 350 lira. Flavel 3 çekmeceli derin dondurucu, 3 yıl garantili, 949 lira. Hazneli pratik çerezlik, 8 lira. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 20 lira. Çok amaçlı iki kapaklı dolap, 45 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 799 lira. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam 25 lira. 15'li yumurta organizeri, 8 lira fiyatı. Tezgah üstü katlanabilir bulaşık kurutmalık, 15 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi, 57 lira fiyatı. Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam 25 lira. 4 kapaklı ve 2 çekmeceli mutfak dolabı, 230 lira fiyatı.
Granit saç tava, 30 santim boyutunda, 45 lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, 32 lira. Goldmaster buharlı ütü, 175 lira fiyatı. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, tanesi 20 lira. Yoğurt tenceresi, 26 santim boyutunda, 35 lira. Çöp kovalı tuvalet kağıtlığı, 25 lira fiyatı. Buzdolap yanı saklama ünitesi, 25 lira. Üçlü mermer desenli yuvarlak sehpa, toplam 50 lira. Haftaya A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın. Beni izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.